Ee, ilk soruyla başlıyoruz programa. Almanya Hochkey'den Fuat isimli bir dinleyicimiz ve aleykümselam. Ee, bir erkeğin sünnete göre dış kıyafeti nasıl olmalı? Kıyafet zamana ve ülkeye göre değişebilir mi? Allah Celle Celaluhu şimdiden razı olsun. Amin. Ee, elbette e, bir erkeğin e, kıyafeti e, örf ve adetlere göre az çok bir değişiklik arz edebilir. Mesela cübbe, ama cübbe de mesela örfe göre az çok değişiklik arz edebilir. Yine şalvar aynı şekilde. Mesela İstanbul civarında giyilen bir şalvarla Adana taraflarında giyilen e, şalvarın az çok bir farklılığı vardır. Ama neticede şalvardır, cübbedir. E, bu bakımdan yani erkeğin sünnete göre dış kıyafeti elbette sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, sık sık giymiş olduğu cübbe şalvar şeklinde ve buna yakın olması, ama belirttiğimiz gibi e, örf ve adetlere göre az çok değişiklik arz edebilir. E, mesela e, hac mevsiminde Suudi Arabistan'da genellikle giy, erkeklerin giymiş olduğu entari kıyafetleri var. Mesela Suudi Arabistan'da giyilen farklı, Afganlarınki biraz farklı, Pakistan'ınki biraz farklı ama neticede yine hepsi e, sünnete uygun bir entari çeşidi olmaktadır. Önemli olan avret yerlerimizin örtülü olması ve e, hatları belli edecek kadar dar olmamasıdır.